Korkuttun mu?
Seher, birden çıktın.
Bir şey mi oldu? Yüzün bembeyaz.
Ha.
Aslı, mesele nedir?
Hiç. Öyle annemle gereksiz bir konuşma yapıyoruz.
Mehmet benim gereksiz konuşmalarımı gayet iyi biliyor. Ayrıca biz büyük bir aile olduk. Birbirimizi her halimizde kabul etmemiz gerekiyor. Hiçbir şeyi saklamadan.
Yo, iyiyim. İyiyim.
Gittin de bir türlü gelemedin. Merak ettim ben de seni.
Ha. İyiyim ben.
Beklerken Aslı ile annesini gördüm. Pek gergindiler. Neden acaba?
Öyle mi? Allah Allah. Bilmem.
Gitsek mi artık? Sahura da kalkacağız ya.
Gidelim gidelim. Anca hazırlık yaparız.
Üşüyeceksin. Annenle mi tartıştın yine? Yüzün allak bullak olmuş.
Yok ya. Klasik annem işte. Gerdi beni. Her an böyle bir şey yapacak, bir şey diyecek diye kalbim ağzımda atıyor ya.
Benim de. Babam anormal gergin. Normalde bir sakinleştiricidir, uzlaştırıcıdır ama... Neyse ki sorunsuz atlattık bu geceyi de.
Ya evet. Neyse ki. Aşkım hazır her şey tadındayken kalksak mı biz? Ya ben gerildim çok.
Tamam. Sen gerilme. Ben seni evde sakinleştiririm. Tamam. Hadi.
Kızım. Abine söyle gidelim artık.
Tamam.
Hadi.
Aslılar gelmeyecek mi? Böyle de çok apar topar oldu.
Seher, gidelim mi kalalım mı? Sen de bir karar ver.
Gidelim.
Niye?
Araşalım. Nasıl gidiyor?
Teşekkürler her şey için. Çok güzeldi anne. Ama kaçalım biz artık.
Daha yeni başlıyorduk.
Ziya Bey'in midesi çok hassastır. Artık ne yediyse bozulmuş galiba.
Allah Allah, çok iyi bir cateringle anlaştım halbuki.
Ev yemeklerine alışkın tabii.
Süreçte birbirimizi daha iyi tanıyacağız. Hassasiyetlerimizi daha iyi öğreneceğiz değil mi Ziya Bey?
Ya.
Mutlaka, mutlaka.
Ne oldu ya? Tam eğlenmeye başlamıştım. Niye gidiyoruz?
Sizin aile yangından mal kaçırır gibi hareket etmeye alışık olduğu için Serdar'cığım.
Selçuk.
O da olur.
Bakıyorum ortama çok güzel uyum sağlamışsın. Yarın sabah erken kalkıyoruz biliyorsun.
Ha. Sahur.
Biz yeteri kadar iyi ağırladınız. Sağ olun. Biz gidelim artık.
Çok güzel bir geceydi.
Gerçi babanı pek memnun edemedik ama.
Ben iyiyim. Yalnız kapı önü sohbetleri bitmez. Bunu birinin kesmesi lazım. Kusura bakmayın, biz çıkalım artık. Hadi. Hadi buyurun çocuklar. Hadi.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Keti, misafirlerimizi yolcu et.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
İyi geceler. İyi geceler.
Aslı, ne oldu? Niye gidiyorsunuz erkenden? Konuşuruz, bir şey yok.
Görüşürüz. Çok teşekkürler. İyi geceler.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Biz neyi kaçırdık anne?
Sen neyi yakaladın ki Hakan? Hadi dağıtın şunları, başım çatlayacak.